Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bora da burada. Konuşsana.
Ay, merhaba. Merhaba.
Ee, bugün dün de Bora bizdeydi ama video çekmiştik, sonra sildik. Ee,
Kötü şeyler oldu arkadaşlar yani.
evet. Bu videoda da
Şuraya su döküldü, bir şey oldu.
aynen şuraya su falan döküldü. Bu videoda da Bora Fortnite oynayacak. Ee, al. Şimdi ve bir sonraki videoda da Bora'nın maçı bittikten sonra da e, P E S alacağız arkadaşlar. Fortnite'a P E S alacağız. Ee, şimdi
Ben de alacağım arkadaşlar. Çünkü Kedidas için bir bes değer bence. Ba- başka da var.
bence de ve üstüne bonus ödüller ve bir tane kiremit mi ne öyle bir ka- e, karakter daha veriyordu. O yüzden arkadaşlar e, iyi bayağı bir.
Çok iyi.
O yüzden alacağım. E, şimdi ben gidiyorum. Telefonumu bulup geleceğim. O sırada Bora şey oynayacak. Benim hesabımdan Fortnite oynayacak.
Fortnite. Please stand up. Evet arkadaşlar. Bu arada P E S çok iyi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Bak. kırk altı aşama. Eskiden doksan birdi, yüzdü. Kedidas için alacaksın. Bir de bir numaralı bir şey vardı. Ben onu alacağım. Çok iyi şeyler var yani.
Telefonumu buldum. Tamam arkadaşlar, bu maç bitsin.
Arkadaşlar.
Hemen e, dedemden isteyeceğim arayıp. Çok heyecanlı gerçekten. Şimdi
Annene sordun mu?
annem zaten izin veriyor. Anneme de sorarım ama. Şu maç bitsin öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz seksen aboneyim. üç yüze çok az kaldı. Bora ile Jojo'yu açtık videosunu çok izlemişsiniz. Angry Birds Studio Part ikiyi de çok izlemişsiniz.
Şeye benim videoya bizim çektiğimiz.
Bora ile Jojo'yu açtık.
Aa.
Hangisi?
Geçen oynamıştım ya benim video. He.
O eski bayağı bir.
O, onu kapat. Arkadaşlar oğlum.
Larry, Larry, hmm, chicken wing, chicken wing, hey, hmm, e, e, e.
Evet, evet. Um, çıkıvet, çıkıvet. Yes again. La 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 liketa. Ay adasına gideceğim ya.
Tamam git. Öldüğün gibi pes alacağız.
Dedene sor.
Dedem izin veriyor. Tamam.
Bilmiyorum.
Soralım arkadaşlar. Arayıp şimdi soruyorum.
Ben buradayım. Siz de o şey yapın ben.
Abone olup like atın falan bana söylesen onlara. Birazdan ben de geleceğim.
Abone olup like atın. Gerçekten emek harcıyoruz ya. Gerçekten emek harcıyoruz ya.
Lütfen. Lütfen. Please. Abone olun. Cihangir'in Cihangir'in zaten tek istediği şey abone olup like atmanız. Başka hiçbir şey istemiyor. Adam var. Buraya gelmeyecek diye düşünüyorum ama. Altımızda. Şu an. Halledeceğim ben bu şeyi. Hiç kimse gelmedi diye biliyorum. Uzak yerlere hiç kimse gelmiyor. Herkes herkes Dog Sarayı'na. <gasps> Ay! Öleceğim arkadaşlar. Kaç. Kaç arkadaşlar. Kaç.
Telefona cevap veremiyorum. Diyor. Ee, inşallah şey yani. Açar birazdan. Hadi bakalım Bora. Öldüm.
Ya.
Demiştik ama dedem açmadı.
Tekrar oynayayım lütfen ya.
Şöyle yapalım. Bekle bekle bekle. Anne videodayız. Aradım. Açmadı. Birazdan açar. He arkadaşlar yemek hazırmış. O zaman bu videonun başlığı Bora öldüğü gibi video biter olsun. Ee, ve bu videoyu yayınlayacağım. Ee, abone olup like atın. Ee, çünkü yemek hazır olmuş.
Sonra devam edecek arkadaşlar. beş on dakika.
Sonra devam eder. Yine Bora e, Fortnite oynar. Ee, ben kendim şey kendi başıma olduğumda da çekerim. Ee, görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.